Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Terör örgütü S D G, A B D ile tüm ortak operasyonları durdurduk. İngiliz haber ajansı Reuters'a konuşan terör örgütü P K K'nın sözcüsü Aram Henna, bazı açıklamalarda bulundu. Örgütün sözde sözcüsü, Türkiye'nin Pençe Kılıç Hava Harekatı sonrası A B D ile yürüttükleri bütün koordinasyon ve ortak terörle mücadele operasyonlarını durdurduklarını söyledi. A B D Merkez Komutanlığı da terör örgütü S D G'nin açıklamasını doğruladı. S D G'nin Genel Komutanı Ferhat Abdi Şahin, T S K'nın harekatı sonrası D A H'a karşı yürüttükleri sözde operasyonları durdurduklarını duyurmuştu. Abdi, Türkiye'ye karşı savaşmakla meşgul olduklarını ve D A H'a karşı savaşmayacaklarını belirtmişti. A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder da Türkiye'nin güvenlik kaygılarını anladıklarını ancak T S K'nın bölgeye yönelik operasyonlarından kaygı duyduklarını söylemişti. Terör örgütü D A H'la savaştığını iddia eden S D G, bu sözde anlatıyla kendine meşru bir yol bulmaya çalışıyor. D A H'a karşı operasyonları durdurduk diyerek de uluslararası kamuoyunun tepkisini Ankara üzerine yönlendirmek istiyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.